İlk tanışmam bir tavsiye üzerine oldu. Daha doğrusu ilk geldiğimde bilgi amaçlı geldim ama sigarayı bırakmış olarak buradan çıktım. Şunu söyleyebilirim, kesinlikle hiç ağrı ya da hissettiğiniz bir titreşim kesinlikle yok. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Sadece başınıza bir şey <laughs> koyuyorlar ve öyle kırk beş dakika geçiriyorsunuz. Daha sonra çıktığımda ne hissediyorum diye bir baktım kendime, bir şey hissetmiyordum açıkçası. Hani bıraktım mı, bırakmadım mı? Rüya gibi yani, anlamadım. Şu anda iki ayım bitiyor. Hani o, o anları düşündükçe nasıl canım istemedi, ne oldu da oldu. Ee, şu anda hiçbir fikrim yok ama kesinlikle sanki sigara içmemiş gibi hissediyorum kendime. Hiç canım istemiyor. Hatta içenlerin yanında durup vücudumu kirletmek istemiyorum, öyle söyleyeyim. Benimle birlikte eşim de bıraktı. Ee, bir kere uyku düzenim tamamen değişti. Sabahlara enerjik bir şekilde kalkıyorum. Ee, derin nefes alıyorum. Sigarayı bıraktığımı aklıma geldiğinde derin nefes alıyorum ve ben nefes almıyormuşum önceden diyorum kendi kendime. İçtiğim kahvenin yani meğersem <laughs> aromalıymış, kahvenin tadını almaya başladım. Sigarayı bırakan sinirli olur, öfkeli olur. Tam tersi, bende tam <laughs> tersi etki oldu. Böyle bir mutluluk hormonu salgılandı. Çok çok memnunum. İyi ki, iyi ki gelmişim.